Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın kız kardeşi Ezgi Yağız Aktürk'le özel bir gününün özel görüntülerinden yepyeni bir video ile yine sizlerle beraberim. Başarılı oyuncumuzun en tatlı görüntülerini, en yeni yepyeni karelerini sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Özge Yağız'dan özel kareler, özel paylaşımlar, kız kardeşiyle birlikte geçirdiği en güzel günün en özel görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Bunun için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.